Değişim korkutucudur bazen. Başlamak çok zordur. Ama bilirsin ki başlarsan belki de gerisi gelebilecek. Çünkü belki de yıllardır bu anı bekliyorsundur. Herkese yeniden merhaba, ben İlkdoğu. Şu anda YKS 2022 ek tercih sonuçlarımı beraber görüyoruz. Şu anda ekranda görüyorsunuz zaten. Ses kaydını alıyorum çünkü yemekhanedeyken siz bana yazıyorsunuz. Değerli dostlarım, çok değerli takipçilerim. İlkdoğu sonuçları açıklandı yazıyorsunuz ve bir sürü yorum görüyorum. Diyorum ki anne telefonunu bana ver, o anı çekmem lazım diyorum. Kamerayı açıyorum ve şu anda sonuçlarımı gördüm ve inanamıyorum. Bakın şimdi çığlık atacağım. Bu anı iyi ki de kıstım. Duymanızı istemezdim. Bayağı bir çığlık atıyorum. Bu arada yemekhanede diğer bütün mesai arkadaşlarım da var. Hepsi bu anı gördüler. Video çektiğimi de gördüler. O yüzden üstümde zaten forma, yorgunluktan bitmişim. Yaklaşık 3 haftadır iznim de yoktu doğru düzgün. Annem yanımdaydı, kız kardeşim yanımdaydı. Annem çok çok duygulandı. Öncelikle şunu söyleyeyim. Anneme bu videoda teşekkür etmem gerekiyor. Hem de ne kadar teşekkür etsem az. Annem elimden tuttu benim. Ben o depresyon anındayken annem gidip okula konuşmasaydı ve aynı zamanda çok değerli İngilizce öğretmenim. Allah bin kere razı olsun. Ne kadar teşekkür etsem az. Annem ve İngilizce öğretmenim bana bu kadar destek vermeseydi özellikle bu ek yerleştirme konusunda belki de şu an bu manzarayı göremiyorduk. Ve belki de ben yine belki de vazgeçecektim ya da mezuna kalmayı falan düşünüyordum. O yüzden annem gözyaşlarına boğuldu. Biz bu videoyu kapattıktan sonra oturduk ağladık, size öyle diyebilirim. O kadar değişik bir tecrübe ki benim için şu anda. Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi 4 yıllık Türk Dili ve Edebiyatı 2. öğretimi kazandım. Çok ilginç ve heyecanlı bir deneyim olacak benim için. Umarım başlayabilirim. Umarım gerisinde gelir. Süreç nasıl olacak hiç bilmiyorum. Ama dediğim gibi bu anı annem ve çok değerli İngilizce öğretmenime borçluyum. İkisi de elimden sımsıkı bir şekilde tuttular. Tabii ki kardeşim ve siz her zaman arkamdaydınız. Ama annem dedi ek tercihler yapalım İlkdoğu dedi. Bir şansın vardır dedi. Öğretmenim de dedi ki güzel bir tercih listesi oluşturalım dediler. O yüzden ne kadar onlara teşekkür etsem az. Kardeşime bu kadar desteklediği için ne kadar teşekkür etsem az. Size ne kadar teşekkür etsem az. Süreci hep beraber yaşayıp göreceğiz. Neler yaşayacağım inanın bilmiyorum. Beni değişim biraz korkutuyor, itiraf edeyim. Ama başlamak o kadar çok istiyorum ki. Bir şeyler denemek istiyorum. Ya en azından denedim. Bir şeyler yapabilirim ya. O kadar inanıyorum ki. İzleyip hep beraber göreceğiz. Her süreci, her anı inşallah sizlerle paylaşacağım. Ve belki de ilk bavul hazırlama videosu çok yakında gelecek. Hoşça kalın şimdilik. Bay bay.